Irak'a 4, İran'a 40 kilometre uzaklıkta bulunan Aktütün Jandarma Sınır Karakolu, Gazi Karakol lakabının hakkını fazlasıyla vermiştir. Çok riskli bir alanda bulunmakla beraber, bağlı bulunduğu Hakkari'nin Şemdinli ilçesinden karayoluyla uzaklığı ise yaklaşık 4 saattir. Defalarca saldırıya uğrayan bu karakol, pençe kilit operasyonları ve kaydedilen teknolojik gelişmeler neticesinde artık bir hayli güvendedir. Tarihler 12 Eylül 1992'yi gösterdiğinde gerek bölgedeki gruplarla gerekse de sınırdan yaptığı takviyelerle sayıları 400'ü bulan PKK'lı vatansız Aktütün Karakolu'na saldırmıştır. Yine karakola desteğe gelmekte kullanılabilecek yollar kesilmiş, karakol tamamen izole edilmiştir. Cephane sıkıntısı yaşamadıkları için uzun süreli çatışma vaziyeti almışlardır. Saldırı gündüz vakti başlamış, zaten tepelerin aşağısında bulunan karakol ilk etapta çok şiddetli bir şekilde vurulmuştur. Askerlerimizden cevap gecikmemiştir ama kaçakçılığı engellemek için yapılmış derme çatma olan bu karakol gerilla tarzında gelebilecek bir saldırıya karşı hiç de uygun değildir. PKK'lı hainler yolları da kestikten sonra karakolu çevreleyen tepelerden rahat bir şekilde karakolu yaylım ateşine tutmuştur. Destek de gelmeyince durum aleyhimize işlemiştir. Bu hain saldırıya askerimiz cansiperhane karşı koymuş, karşı tarafa da kayıplar verdirmiştir. Aldıkları emirle güya karakolun içine girmeyi hedefleyen PKK'lılar bu gerçekleşmeyince çatışma alanından da çekilememişlerdir. Hava kararıncaya kadar çatışma sürmüş, yardım gelememiş, karşılıklı kayıplar artmıştır. Hava kararınca gece karanlığından faydalanmak isteyen PKK'lılara güvenlik güçlerimiz müsaade etmemiş, çatışma ertesi güne kadar devam etmiştir. Türkiye açısından fatura yine ağır olmuştur. 25 şehit, onlarca yaralı. Bu yaşanan elim olay sonucunda Genelkurmay Osman Pamukoğlu'nu Hakkari Tugay Komutanı olarak atamış, Pamukoğlu PKK'ya verdiği mücadeleden dolayı burada efsane komutan lakabını almıştır. Yine Abdullah Öcalan'ı bütün Türkiye öğrenmiş, o da örgüt içindeki liderliğini perçinleştirmiştir. Aktütün Karakolu baskınının sonucunda hiçbir şey eskisi gibi olmamıştır. Devlet duruma çok sert müdahale etmiş, elden çıkmakta olan bölge son anda değişmiştir. Şimdilik burada bitirelim. İleriki yayınlarda daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Yayınımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.